Evet Osman, uzun zamandır maç yapmıyordun. Sen askere gittin geldin. Sonra bir ara ara verdi. Covid çıktı.
Evet abi.
Ve başladın diye. Neler söylemek istersin?
Evet abi, dediğin gibi oldu. Bir askerlik şeyimiz oldu. Sonradan pandemi patlak verdi askerdeyken. 3 sene sonra ilk defa top oynuyor diyebilirim. Biraz da kendimize hiç iyi bakmadık. Kilo aldık. Ama sağ olsun başkanlarımız, hocalarımız şans veriyor. Bizi yarı yolda bırakmayı kırmıyor. Onlara fayda yapmak için her şey yapacağız artık bu saatten sonra.
Evet, yeni sezonda da 2'de 2 yaptınız. Beşyıldızspor olarak, değil mi?
Doğrudur abi.
Bugün de 7-0 kazandınız. Neler söylemek istersin?
İlk hafta Honaz deplasmanını 3-1 kazandık. Biraz zorlandık diyebiliriz. Çünkü top olarak istediğimiz katkı etkiyi veremedik. Bu hafta da bir kolay, biraz daha kolay maç oldu. Tabii hedefimiz adım adım maç maç görüyoruz. Tabii ki playoff oynamak istiyoruz.
Hedef diyorsun.
Hedef playoff.
Biliyorum.
Evet.
Peki. Teşekkürler, başarılar.
Çok sağ ol abi.